Havalar sıcakladı mı? Gel bakayım gel. Tüylü nerede? Oy kurban olurum seni yaradana. Bir yakalayamadık oğlum seni. Vallahi var ya. Bir yakalayamadık seni. Gel bakayım gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Sakin olun. Bir acele etmeyin, tamam mı? Bir sakin olun, tamam mı? Hepinize yetecek kadar var, tamam mı? Ha? Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel bakayım. Dur, dur kuzum, dur. Yakışıklıyı gördünüz mü? Ha, yakışıklıyı gördünüz mü? Gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Gel, gel kuzum, gel. Gel kuzum, gel, gel bakayım. Gel. Gel bakayım. Gel. Tüylü geliyordu. Nereye gitti tüylü? Heh, ne var yukarıda? Sen yukarıda mı yiyeceksin? Gel hadi. Sen yukarıda ye, gel bakayım. Gel. Gel bakayım, gel. Gel hadi. Sen burada ye. Gel. Gel. Burada, burada, burada. Gel. Gel burada ye sen, gel. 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 Gel sen yukarı ye. Gel yukarı çık sen, gel. Sen yukarıda ye, gel. Gel sen torpilli ye, gel. Gel. Gel sen burada ye, gel gel gel. Gel burada burada burada, bak bak burada burada. Gördün mü bak. Sen burada ye. Tamam mı?
Siz bunları besliyor musunuz Serdar ama?
Hadi uzak durun da kediler rahat rahat yesinler. Tamam.
Ben kedide korkmuyorum ki.
Hadi evinize. Hadi.
Elime şurada karşıda.
Hadi. Hadi evinize. Karşıdaki evinize. Hadi bakayım. Hadi kediler korkuyor sizden. Hadi.
Ama sen de
Kediler korkuyor sizden. Hadi bakayım. Gel. Gel kuzum.
Ben kuzenimi parka götüreceğim.
Gel. Gel kuzum. Gel. Gel bakayım gel. Hadi. Hadi.
Ben tek başıma gidebiliyorum
Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel.
Sen de tek başına git.
Gel. Hı. Gel. Pis, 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 pis. Yiyor musun kuzum? Vereyim mi biraz daha? He? <laughs> Maşallah kızım. Gel bakayım. Gel oğlum. Gel oğlum. Gariban oğlum. Senden arkadaş olalım da seni götürelim. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel hadi. Hadi. Hadi bak bak gel. Al. Al. Hadi.
Çok basit problem var aslında. Ayağı öyle kaldı gidiyor. Benim biraz daha. Yakışıklıyı gördün mü?
Tamam. Takipçilere hayırlı bayramlar diyeyim bak. Karınca, karıncalar da geldi. Onlar da nasibini alacak. Uy. Bitirdiniz mi? Ne oldu? Bitirdin mi? Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Bir daha mı istiyorsun? Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Değil mi?
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Hadi hadi beraber. Of kardeş, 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 kardeş. Sen şuradan ye, gel. Sen buradan ye, gel. Sen buradan ye, gel. Birçok bilinçsiz arkadaşlar var. Mamaları niye kaldırıma değil de çöp tenekesinin altına koyuyorsunuz diyen birçok arkadaşımız var. Hiçbirisinin aklına gelmiyor yağmurun yağdığı. Hem yağmurdan dolayı hem de çöpün altında daha rahat yiyorlar. Yani üstleri güvende oluyor. Gel bakayım gel. Gel gel oğlum, korkma korkma benden, gel gel bakayım gel. Gel gel hadi gel. Gel. Gel hadi gel. Gel bakayım. Yavaş yavaş arkadaş olacağız senden de, değil mi? Sonra ayağını tedavi ettireceğiz, değil mi? Bu kuzumun ayağını tedavi ettireceğiz. Hı. Yani aylardır böyle ayağı çot arkadaşlar bunun. Ama gelmiyor. Yani. Aferin benim oğluma. Benim gariban oğluma. Bak nasıl alıştık değil mi? Arkadaş olduk artık değil mi? He? Beni dövmüyorsun artık değil mi? <laughs> Bak bak bak. Spa'ya bak bak bak. Gel gel. O onun gel. Gel ben sana vereceğim gel. Gel ben sana vereceğim. Gel gel gel. Gel gitme oraya gel. Gel kızım. Gel. Doydun mu? Doydun mu kızım?
Pis, pis, koş. Neredesiniz? Pis, pis, pis. Daha gelmeyenler var. Gel. Pis, pis, pis. Heh, heh. Sevgi gösterisi. Seviyorum oğlum, seni çok seviyorum. Tamam kızım. Bak o dil neye öyle? O dil neye öyle? Ha? Hadi bakayım. Yavrular nerede?
Yukarıda.
Yavrular yemez ki bunu.
Şeyden yiyebilirler.
Kaç aylıklar?
Olan var ya.
He?
Yaştan yiyebilirler ya.
Ondan yok ki.
Yok mu?
He. Gips. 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 Gelsene tüylü, neredesin? Manyak, beni gördün gittin. He, ne oldu? Ne oldu? Geliyordun hani, vazgeçtin yere. Gel gel, tamam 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 kuzum, tamam kuzum. Tamam kuzum, ben seni unutur muyum? Tamam tamam, bak sevgi gösterisi hemen. Hemen sevgi gösterisi. Hı. Hadi bakayım. Dökme, dökmeden, tamam mı? Hadi bakayım bak. Niye yere döküyorsun? Niye yere atıyorsun? Hı? Niye yere attın? Bak cam oldu. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın. Gerçi bu plastikmiş, cam değilmiş de cam da olabilirdi. Hı. Bak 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 geldi. Minnoşkeler geldi. Bunların hepsi sevgi kelebeği. Gel pis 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 pis. Pis pis pis. Evet, oturduk arkadaşlar. Nasılsınız? Şimdiden hayırlı bayramlar.
Ben de yoğunluk hala devam arkadaşlar. Akşamları canlı yayın açmaya çalışıyorum. Olmuyor bir türlü. Dün yine saat 4'te çıktım evden. Bastım Ankara'ya gittim. Kayınbabam için. Gece 1'de döndüm yani. Kayınbabamı aldım döndüm yani. Akşamlarım böyle geçiyor. Gündüz gene beslemeye devam. Bayramdan sonra inşallah ya da bayram içinde müsait olduğumda yine akşamları canlı yayın açacağım inşallah. Şimdi Şükufe'nin yanına doğru gidiyoruz. Şükufe'yi göreceksiniz. İnşallah. Rabbim sağlık versin. Allah uzun ömür versin Şükufe'me.